O tweetiniz çünkü çok yankı uyandırdı. Ekrem İmamoğlu bugün İstanbul'da deprem kurulu topluyor ancak beni çağırmayı unutmuş olabilir mi acaba diye bir tweet attınız. Neden çağrılmadınız hocam sizce?
Ben bunu yanıtlamasam daha iyi olacak. Beni e, aramızda bizim, biz depremciler birbirimizle çok tartışırız biliyorsunuz. Keşke bu tartışma ortamını bilimsel konuların tartışmasına çekebilsek. Ama bunlar biraz düzeysiz Ahmet Mehmet e, şeyinde oluyor. Maalesef bizim de ters düştüğümüz bir arkadaşımız o kurulun başındaymış. Onun için ben buradaysam Profesör Övgün Ahmet Ercan burada olamaz diye bir karar almış kendiliğinden. Kendi şu anda adını vermek istemiyorum. Çok tanınmış bir insan. Bazılarında hayran olduğu bir insan. Onun için çağrılmamışız. Ee, sonuçta o da bugün belli oldu daha. Ee, hiçbir toplantısına ben çağrılmadım. O arkadaş gündeme geldik. O arkadaş da e, daha önceki deprem kurulunda çağrılmadığı için veryansın etti. Ya herkesi çağırıyorsunuz, beni niye çağırmıyorsunuz falan diye. O çok bağırdığı için onu o kurulun başına getirmişler. Bu kez o beni çağırmıyor. Yani ben hiçbir deprem kuruluna çağrılmadım. Oysa İstanbul'u iddia ediyorum. Burada benim kadar kimse bilemez. Çünkü ben uygulamadan gelen bir insanım. bin dokuz yüz seksen ikide ben üniversitede yarı zamanlıya geçtim. Ve kendi bilimsel araştırma kuruluşumu kurdum ben. Yeraltı Aramacılık Bilimsel Araştırma Kuruluşu. Ta Edirne'den Van'a kadar Anadolu'da gezmediğim, uygulama yapmadığım, ölçmediğim, yeraltı suyu aramadığım, petrol aramadığım, yer inceleme çalışmaları yapmadığım, yapı jeofiziği çalışmalarını yapmadığım bir yer yoktur. Kaldı ki Ekrem İmamoğlu'nun e, belediye başkanlığına yaptığı yerin e, çalışması benim profesörlük tezimdir. Yani iki göl arası bunu Büyükşehir Belediyesi'nden proje olarak alıp da oraları daha çamur bir tane ev yokken daha çalışan bir insanım. Avcıları, Esenköy'ü, Esenyurt'u, yani benim adı, ayağımı basmadığım bir yer yoktur. Onun için bana soru yöneten insanlar, hocam biz Sarıgazi'de oturuyoruz, burası nasıl acaba? Efendim biz Tavşantepe'de oturuyoruz, orası nasıl acaba diye sorarlar. Neredeyse mahallesini ve evinin adresini verirler bana. Çünkü bilirler ki ben biliyorum oraları.
Hocam sizlerin böyle hani bu şekilde e, tartışma yaşaması hani doğru bir şey mi?
Benim bir tartışmam yok kimseyle.
Hayır, hayır, tartışmadan kastım şu yani hani o varsa ben yokum gibi bir şey şu anda böyle mevcut bir durumda.
Çok ilkel, çok ilkel.
Hı hı.
Onun için o arkadaşın adını vermeyeyim ki kimse onu ayıplamasın yani.
Hı hı.
Dolayısıyla çok önemsemiyorum.
Hı hı.
Yani birisinin bana ihtiyacı varsa beni çağırır. Yani ben de elimden gelen her şeyi yaparım.
Hı hı.
Kaldı ki şu anda E, bu deprem olduktan sonra Anadolu'nun birçok yerinden konferans için çağrılıyorum. Konferans vermek için. E, benim e, deprem üzerine yazdığım dokuz tane kitabım var. İki tane de romanım var. İşte bunlardan bir tanesi İstanbul, ne olur İstanbul'da deprem olmasın diye bir roman yazdım. Yani herkes bu soruyu soruyor. Hocam İstanbul'da deprem olacak mı? Bunu roman tarzında yazdım.
Hı hı.
Mesela Göçük Altında diye bir kitap yazdım. Yani göçüğün altında kalırsa kalan insanların neler hissetmişler, nasıl kurtarılmışlar onları yazdım. Bunlar hemen hemen yok satıyor. Ben bunlardan herhangi bir para da almıyorum. Mesela insanlar ölmesin diye, Korkma diye bir kitap çıkarttım.
Hı hı.
Bunları benden başka çıkaran kimse yok. Yani şimdi düşünün, e, yani sırf hizip nedeniyle, yani ister alsın, yani bu konuda gücenmiş falan değilim.
Hı hı.
E, yani kesinlikle. Kaldı ki o deprem kurulunun başındaki kişi de bir saat dahi deprem dersi almamış bir insan. Yani sismoloji dersi bir saat dahi almamış bir insan şu anda İstanbul'da deprem kurulunun başı.
Hocam kim?
Ya söylemeyeyim hiç. O şimdi yeni bir çatışmaya başlatmak istemem.
Hı hı.
Yani bu bir tercihtir. Öyle tercih etmişler. Böyle gücenmiş falan değilim. Sadece merak ettim. Yani ben neden çağrılmıyorum diye merak ettim.
Hı hı. Hı hı.
Yani her depremci çağrılıyor ama ben çağrılmıyorum. Meğerse nedeni oymuş.
Bugün mü öğrendiniz bunu?
Bugün öğrendim.
Hı hı.